Doğayı genellikle huzurlu bir güzellik yeri olarak hayal ederiz. Güneşli bir çayır, sakin bir orman ya da durgun, parıldayan bir okyanus. Bu huzurlu görüntüye kapılmak kolaydır. Ancak bu sakin yüzeyin altında sürekli, çetin bir mücadele dünyası yatar. Vahşi doğada yaşam sadece var olmakla ilgili değildir. Bu hayatta kalmak için bitmek bilmeyen bir savaştır. En küçük böcekten en büyük memeliye kadar her canlı, amansız bir dramın içindedir. Bu dram, çatışma, yüzleşme ve nefes kesici yoğunluk anlarıyla doludur. Bunlar kötü niyetli eylemler değil, hayal edilebilecek en güçlü içgüdüler tarafından yönlendirilen temel gerekliliklerdir. Yaşam mücadelesi, doğanın anlatabileceği en derin hikayedir. Bu çatışmaların nedenleri, hayvanların kendileri kadar çeşitlidir. Ancak hepsi yaşamın temel unsurlarına dayanır. Bir hayvan, hayatta kalmak ve yavrularını büyütmek için ihtiyaç duyduğu her şeyi sağlayan bir toprak parçası olan bölgesini savunmak için savaşabilir. Kıt bir yiyecek kaynağı için savaşabilir. Burada tek bir öğün, yaşamla ölüm arasındaki farkı yaratabilir. Genellikle en dramatik çatışmalar çiftleşme hakkı için verilir. Bu, genlerini bir sonraki nesle aktarmak için ilkel bir dürtüdür. Ve sosyal gruplar içinde bir hiyerarşi, bir sosyal merdiven oluşturmak ve sürdürmek için sürekli mücadeleler vardır. Burada kişinin konumu kaynaklara ve güvenliğe erişimi belirler. Her hırıltı, her saldırı, her güç gösterisi, varoluşun kendisi için bir pazarlıktır. Savananın sözde kralı olan görkemli aslanı düşünün. Bu unvan miras alınmaz, şiddetli çatışmalarla kazanılır ve savunulur. Bir sürünün liderliği, sürekli olarak daha genç, daha güçlü rakipler tarafından zorlanan tehlikeli bir konumdur. Ortaya çıkan savaşlar, ovalarda derin kükremelerin yankılandığı ve pençelerin kalıcı izler bıraktığı destansı güç ve irade çatışmalarıdır. Kazanan sadece sürünün kontrolünü değil, dişilerine ve soyunun geleceğine sahip olma hakkını da kazanır. Kaybeden genellikle dışlanır, vahşi doğada yalnız dolaşmaya zorlanır, saltanatı sona ermiştir. Bu, sadece en güçlü ve en uygun olanın liderlik etmesini sağlayan, sürünün geleceğini sert ve affetmez bir dünyada güvence altına alan acımasız ama gerekli bir süreçtir. Benzer şekilde, yalnız kaplan geniş orman bölgesini şiddetli bir sahiplenme duygusuyla devriye gezer. Bu muhteşem yırtıcılar, bölgelerini kokuyla işaretler, bu da herhangi bir davetsiz misafire açık bir uyarıdır. Başka bir kaplan bu görünmez çizgileri geçmeye cesaret ettiğinde, şiddetli bir çatışma neredeyse kaçınılmazdır. Savaşları, ağaçları bile sallıyor gibi görünen kükremelerle kas ve öfke fırtınasıdır. Riskler inanılmaz derecede yüksektir. Çünkü bölge kaplanın tüm geçim kaynağını temsil eder. Avlanma alanları, su kaynakları ve sığınağı.
Bir kaplan için bölgesini kaybetmek bir ölüm cezası olabilir. Onu yeni bir yuva arayışında bilmediği ve genellikle daha tehlikeli bölgelere zorlar. Çatışma tiyatrosu, karadaki büyük kedilerin çok ötesine uzanır. Gökyüzüne bakın ve şaşırtıcı beceri ve hassasiyetle havada savaşlara tanık olacaksınız. Kartal, havanın ustası, yuvasını ve avlanma alanlarını nefes kesici bir vahşetle savunur. Rakip bir kartal hava sahasına girdiğinde muhteşem bir it dalaşı başlar. Havada pençelerini kilitlerler, baş döndürücü bir güç ve cesaret gösterisiyle aşağı doğru spiral çizerler. Bu, yüksek riskli bir kumar, bir sinir ve aerodinamik yetenek testi, tek bir hatanın ölümcül bir düşüşe yol açabileceği bir durumdur. Bu sadece bir çekişme değil, yavrularını büyütmek için gereken kaynaklar için bir savaş, kendi hanedanlarının geniş açık gökyüzünde hayatta kalmasını sağlamak. Yağmur ormanı kanopisinin canlı, görünüşte kaotik dünyasında bile katı kurallar ve sosyal gerilimler vardır. Parlak renkleri ve zekalarıyla bilinen papağan sürüleri, karmaşık sosyal anlaşmazlıklara girerler. Bunlar her zaman şiddetli fiziksel savaşlar değildir. Ancak genellikle duruş, seslendirme ve zekice gözdağı verme gibi karmaşık yarışmalardır. En iyi yuvalama alanları, tercih edilen meyve ağaçlarına erişim ve sürü içindeki sosyal konum için çekişirler. Bir papağan tüylerini kabartabilir, yüksek sesle çığlık atabilir veya güçlü gagasıyla bir rakibi yerinden edebilir. Bu çatışmalar, büyük yırtıcılarınkinden daha az kanlı olsa da, sosyal düzeni sürdürmek ve hareketli topluluklarında bireysel başarıyı sağlamak için aynı derecede önemlidir. Diğer canlılar da, çatışma için kendilerine özgü stratejiler geliştirmişlerdir. Sabırlı ve güçlü timsah, en iyi güneşlenme noktaları veya leşler üzerinde çene şaklatan üstünlük gösterileri yapar. İki devasa erkek sudan fırlayabilir, muazzam vücutları üstünlük için güreşirken çarpışabilir. Yılanların da kendi ritüelleri vardır. Örneğin, erkek çıngıraklı yılanlar, vücutlarını birbirine dolayarak ve zehirli dişlerini kullanmadan birbirlerini yere itmeye çalışarak büyüleyici bir savaş dansı yaparlar. Bu ritüelize edilmiş savaş, karşılıklı yıkım riskini almadan bir kazananı belirlemelerine olanak tanır. Tehlikeli bir soruna oldukça sofistike bir çözüm. Maymunlar ve insansı maymunlar gibi primatlar arasında çatışma inanılmaz derecede incelikli bir konudur. Sosyal yapıları karmaşıktır ve yiyecekten tımar ortaklarına kadar her şey üzerinde anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir.
Bir çatışma basit bir bakışla başlayabilir, tehditkar jestlere ve yüksek sesli çağrılara dönüşebilir ve sadece ara sıra fiziksel temasa yol açabilir. Birçok primat için ittifaklar kurmak anahtardır. Bir bireyin gücü sadece kendi gücü değil, aynı zamanda grup içindeki arkadaşlarının ve ailesinin gücüdür. Blöfler, ittifaklar ve uzlaşmalarla dolu bu karmaşık sosyal politikalar, günlük yaşamlarının sürekli bir özelliğidir. Toplumlarının dokusunu şekillendirir ve kimin geliştiğini ve kimin sadece hayatta kaldığını belirler. Bu hayvan çatışmalarını sadece akılsızca şiddet olarak görmek büyük bir hatadır. Gerçekte her çatışma bir iletişim biçimidir. Bu bir konuşmadır, her ne kadar çok gürültülü ve genellikle tehlikeli olsa da. Pençeler çekilmeden veya dişler gösterilmeden önce hayvanlar karmaşık bir sinyal alışverişine girerler. Niyetlerini iletmek, rakiplerinin gücünü değerlendirmek ve mümkünse fiziksel bir kavgadan tamamen kaçınmak için zengin bir vücut dili, sesler ve kokular kullanırlar. Gerçek bir savaş, genellikle son çaredir. Hiçbir tarafın geri adım atmaya istekli olmadığı bir müzakere çöküşüdür. Birincil amaç, en az risk ve enerji harcayarak anlaşmazlığı kazanmaktır. Vücut dili belki de bu iletişimin en evrensel biçimidir. Bir kurt, tüylerini kabartarak, dişlerini göstererek ve alçak, tehditkar bir hırıltı çıkararak saldırganlığını işaret edebilir. Bu açık ve net bir mesajdır. Daha fazla yaklaşma. Tersine, vücudunu alçaltarak, kuyruğunu bacaklarının arasına alarak ve göz temasından kaçınarak boyun eğdiğini gösterebilir. Etkili bir şekilde şunu söyleyerek, ben bir tehdit değilim. Bu duruşlar, türün tüm üyeleri tarafından anlaşılır. Tek bir damla kan dökülmeden anlaşmazlıkları çözebilen bir sistem yaratır. Bu, herkesin görebileceği şekilde vücudun üzerine yazılmış bir güç, korku ve saygı dilidir. Ses de, çatışma dil bilgisinde kritik bir rol oynar. Kızgınlık döneminde bir kızıl geyik erkeğinin derin, yankılanan kükremesi sadece bir ses değildir. Bu boyutunun, sağlığının ve dövüş yeteneğinin bir yayınıdır. Rakip geyikler bu çağrıları dinleyebilir ve bir kavgayı kazanma şanslarını ölçebilirler. Daha zayıf bir geyik, riskin çok büyük olduğuna karar verebilir ve fiziksel bir çatışmaya girmeden geri çekilebilir. Benzer şekilde, kuşların cıvıltıları ve çağrıları, bölgesel sahiplenmeyi veya alarmı işaret edebilir. Bu akustik iletişim, hayvanların geniş mesafeler boyunca çatışmalarını yönetmelerine olanak tanır. Manzara boyunca görünmez bir güç ve varlık haritası oluşturur.
Sonuç olarak, bu sinyaller maliyetli tırmanmayı önlemek için tasarlanmıştır. Tam teşekküllü bir kavga, ciddi yaralanma veya hatta ölüm gibi büyük bir risk taşır. Bu da herhangi bir hayvan için, hatta galip için bile felaket bir sonuçtur. Yaralı bir kazanan enfeksiyona karşı savunmasızdır veya avlanamayabilir. Bu da zaferi boş bir ödüle dönüştürür. Bu nedenle, ayrıntılı gösteriler, kükreme yarışmaları ve ritüelize edilmiş danslar, hepsi hayati bir amaca hizmet eder. Bunlar, hayvanların potansiyel olarak ölümcül şiddete başvurmadan birbirlerinin kararlılığını ve gücünü test etmelerinin bir yoludur. Bunlar, doğanın savaş tehdidiyle barışı müzakere etme, kaosun eşiğinde karmaşık ve güzel bir dans etme şeklidir. Bu görünüşte acımasız mücadeleler, paradoksal olarak, tüm ekosistemin sağlığı ve istikrarı için hayati öneme sahiptir. Sürekli rekabet, yalnızca en güçlü, en sağlıklı ve en uyumlu bireylerin genlerini aktarmasını sağlar. Doğal seçilim olarak bilinen bu süreç, türleri zamanla bir bütün olarak güçlendirir. Güçlü bir aslan tarafından yönetilen bir sürü, bölgesini savunmak ve yavrularına bakmak için daha iyi donanımlıdır. Baskın bir kaplan tarafından devriye gezilen bir orman, av popülasyonları arasında sağlıklı bir dengeyi korur. Bu çatışmalar, en büyük savaşlardan en küçük çekişmelere kadar, evrimin motoru ve canlı, dirençli bir doğal dünyanın garantörüdür. Bu yarışmaların sonuçları dışarıya doğru yayılır ve sayısız diğer türü etkiler. Kartallar bir yuvalama alanı için savaştığında, kazanan, balık ve küçük memeli popülasyonlarını kontrol etmeye yardımcı olacak yeni bir yırtıcı nesil yetiştirir. Otçullar, otlama hakları için rekabet ettiğinde, tek bir bitki türünün baskın olmasını önleyerek manzaranın şeklini etkilerler. Her yüzleşme, her bölgesel anlaşmazlık, yaşamın muazzam ve karmaşık ağında bir ipliktir. Doğanın dengesi statik bir barış durumu değil, bu sürekli gerilimler ve mücadelelerle sürdürülen dinamik bir dengedir. Milyonlarca yıldır mükemmelleştirilmiş bir sistemdir. Ancak bu hassas denge şimdi insan faaliyetleri nedeniyle eşi benzeri görülmemiş bir tehdit altındadır. Şehirlerimizi ve endüstrilerimizi genişlettikçe bu hayvanların bağımlı olduğu doğal yaşam alanlarını küçültüyor ve parçalıyoruz. Onları giderek daha küçük alanlara zorluyoruz. Azalan kaynaklar için baskıyı ve rekabeti artırıyoruz. Bu kritik yaşam ve ölüm dramalarının her zaman yaşandığı eski arenaları bozuyoruz. Bunu yaparak sadece bireysel hayvanları tehlikeye atmıyoruz. Onları ve nihayetinde bizi ayakta tutan ekosistemlerin dokusunu yırtıyoruz. Doğal dünya bizimkinden ayrı değildir. Ayrılmaz bir şekilde birbirimize bağlıyız. Bu muhteşem canlıları ve vahşi yaşam alanlarını koruma görevi bize düşüyor. Bu doğal dengenin derin önemini anlayabilen tek tür biziz ve onu yok edebilecek veya koruyabilecek tek tür biziz.
Yaşam alanlarını korumak, serbestçe hareket etmelerine izin veren koridorlar oluşturmak ve vahşi dünyaya daha derin bir saygı beslemek için çalışmalıyız. Doğanın savaşçılarını gözlemleyerek sadece onların yaşamları hakkında değil, yaşamın temel ilkeleri hakkında da bilgi ediniriz. Her canlının bir yeri olduğunu ve her mücadelenin bir amacı olduğunu hatırlatırız. Zamansız hayatta kalma danslarını sürdürebilecekleri bir geleceğe sahip olmalarını sağlamak bizim sorumluluğumuzdur.